Sevda Hanım, esmer bulguru oldu mu daha güzel oluyor. Hem de pişmesinde kolaylık oluyor.
Değil mi?
Evet.
10 dakika kaynadı. Arkalı önlü çevirerek arada bir karıştırarak birbirine değmesinler diye kaynattı. Şimdi servis yapıyoruz. Evet, tabağa alabilirsin. Elini yakma. Şahane görünüyor maşallah.
Sevda Hanım, bir de hani piştikten sonra böyle kaşığın üzerine bir bastıracaksınız. Böyle hış ettiğim zaman köfte pişmiş sayılıyor.
Yap bakalım.
Hı hı. Evet.
Ses geliyor.
Hı hı.